Beşiktaş'a da değineceğiz. E, Trabzonspor Galatasaray kupa maçında Galatasaray'ın kupayı alması ligde Avrupa dengelerini değiştirdi. Galatasaray kupayı alınca Beşiktaş'ın Avrupa Ligi ve sonrasında en kötü konferansta gruplara kalması kesinleşti. Lig beşincisine de Avrupa yolu açıldı. Beşiktaş da bu hafta Alanya ile oynayacak. Kadro şekilleniyor. İzleyelim, üzerine konuşalım.
Beşiktaş'ta Corendon Alanyaspor maçının hazırlıkları sürüyor. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer bu karşılaşmada forma vereceği isimleri netleştirmeye çalışıyor. Kalede cezası biten Mert Günok olacak. Savunmanın sağında Svensson, solunda Emrecan Terzi'nin forma giymesi bekleniyor. Stoper hattında Gabriel Paulista'nın yanında Arthur Masuaku şans bulabilir. Emirhan Topçu'nun sakatlığı düzelirse Masuaku sol beke geçecek. Orta sahanın merkezinde Amir Hadziahmetovic ve Gedson Fernandes oynayacak. Bu ikilinin önünde ise Rafa Silva yer alacak. Hücumun solunda Mustafa Hekimoğlu, sağında Milot Rashica şans bulacak. İleri uçta ise Ciro Immobile Beşiktaş'ın en önemli gol umudu olacak.
Futbolda en büyük tehlike hedefsizliktir derler, değil mi? Yani hedef biterse o oyuncu motivasyonunu, o takım motivasyonunu, hayat da öyledir.
Hayat, hayatta da öyle. Hayatta da öyle.
Yani biz futbol konuştuğumuz için futbol üzerinden,
Futbol fena halde hayata benzer der. Dar alanda kısa paslaşmalar filminde çok güzel bir replik vardır.
Evet, bakalım.
futbol sadece futbol değildir. Hadi devam edelim arkadaşlar.
O Simon, Simon Kuper kitabından o.
Gölgede ve Güneşte Futbol kitabından, <laughs> Eduardo Galeano'nun kitabında çok güzel sözler vardır.
Harika.
Ben bir futbol dilencisiyim. Şehir şehir, stadyum stadyum gezer, Allah'ım bana güzel bir maç diye dua ederim der. Zaten Türkiye'de o aşamaya gelmediğimiz sürece biz takım sever olduğumuz için ülkede, o yüzden zaten buralardayız. Bu da ayrı bir konu. Lig sonu güzel konular var konuşacağımız.
Evet.
<laughs> Ama Beşiktaş'ta da Galatasaray dediğim gibi hem beşincinin Avrupa yolunu açtı hem de Beşiktaş'ın Avrupa yolunu kısalttı.
Evet. Evet. Ee, Avrupa meselesi çok kıymetli. Serdal Adalı'yı Sayın Başkan'ı burada konuk ettiğimizde dedi ki ara transferdeki planlarım farklıydı. Üç oyuncuyla anlaştırmıştım. Twente'ye elenince üçü de bozuldu dedi. Yani Avrupa meselesi o kadar önemli ki ligi ne zaman açacaksın? Transferi neye göre yapacaksın? Avrupa Ligi, Konferans Ligi hikayesi başka. Kamp dönemine kadar her şeyi etkileyen bir şey. O yüzden hani sıralama dediğin şey şöyle e, önemli Beşiktaş açısından. Bundan sonraki maçlar görece olarak belki kolay gibi ama hiç öyle değil. Mesela Alanyaspor artık son demlerini bütün bünyede ne varsa, zihinde ne varsa sahaya koyup oynayacak ama Beşiktaş bu sıralamayı korumak durumunda. Yeni bir hedef daha çıktı statüye göre. Üçüncü bitirdiğin zaman böyle bir sezonun ardından kendini Süper Kupa Final Four'una atıyorsun. Yani dörtlü sisteme atıyorsun.
Evet, bir de öyle durum var. Yani bakın nereden neler çıktı.
Tabii tabii. Bunların hepsi önemli. İki, Beşiktaşlar artık çok yılgın ve yoruldu. Ee, geçen kongreyi beş bin kişiyle yaptı Beşiktaş. Bir sene önceki kongreyi rekor katılımla, ondan öncekini rekor katılımla. Artık insanlar da diyor ki ya maçtan çok seçime gelir olduk. Sahaya dönelim. Beşiktaş sahaya dönecek. Daha dönmesi lazım. Solskjaer'le beraber ee, devam edecek Beşiktaş. Bundan sonrası için şey şu, Yasin Dallı.
Kafa kafaya verecek scout şefi, e, Solskjaer, Beşiktaş yönetimi. Niye bunu söylüyorum? Şimdi Solskjaer bir oyun oynatacak, ne oynatacak? Vaadi ne? Buna göre bir planlamayla bunu oynayacak oyuncu grubunu dahil ederek kimler kalacak, kimler gidecek kısmında hiç karavana atma lüksü yok. Devre arasındaki transferler yeni sezonda bekleniyor artık. O iki transferden de çok faydalanamadı Beşiktaş. Karavana atma lüksü yok. üç dört sezondur çok karavana attı Beşiktaş. Yeni sezonda Galatasaray ve Fenerbahçe gibi o bütçelere çıkamaz, çıkmasın da zaten. Onun bir gerçekliği yok, sürdürülebilirliği yok. E ama mücadele edebilecek, otuzuncu otuz ikinci haftaları görebilecek, mümkünse şampiyon olacak, onu sonuna kadar zorlayacak bir kadro istiyor Beşiktaşlar. Vaatleri böyle Serdal Adalı'nın. E, popülist transfer yapmayacağız diyor ama e, illa popülist transfere gerek yok. Size sorayım, Josef popülist bir transfer miydi? Atiba sansasyonel bir transfer miydi? Tosic. Ama bakın bıraktıkları iz, kazandırdıkları ve gidiş şekilleri.
Ya belki onların içine işte geçmişte olduğu gibi böyle hani taraftarı da çok coşturacak bir isim araya sıkıştırırsan, etrafında da bahsettiğin tarz yaparsan
E tabii var zaten ondan. Serpil. Tabii, tabii onu alacaksınız. Pivot ya da işte hoca nasıl oynayacaksa, yani o dokuz numara olmazsa olmaz. İyi bir dokuz numara kesinlikle koyacaksınız. Onun dışında kenarları süslemeniz lazım. Bu şey demek değil. Yani bütün kadroyu yüz elli milyon euro planlayarak yapmak zorunda değilsiniz. üç dört tane ismin aklın ortaya koyarak, ki vakit de var. Vakit de var. E, hata yapma lüksleri yok artık.
sezonu geç açacaksın zaten. Avrupa olayından dolayı, Galatasaray'ın kupayı almasından dolayı o da sana zaman kazandırdı.
Evet, evet, evet. Evet. Derbiler güzeldir, iyi hissettirir. Derbi galibiyetleri çok iyi hissettirdi Beşiktaşlar ama Beşiktaş'ın sezon hedefi derbi kazanmak olamaz. Derbiyi de kazan, kazanabiliyorsan.
Hayır, derbi galibiyetleri de ligi dizayn etti Beşiktaş bu arada.
Evet yani
Yani Galatasaray'ın Beşiktaş mağlubiyetinden sonra, mağlubiyetlerinden sonraki performansına bakın. Yani sezon başı mağlubiyet, e, sez, e, ligdeki mağlubiyet sonrasında
evet. Ama işte kendisi açısından hani söylüyorum, derbi kazanmak güzel, keyiflidir, taraftarı iyi hissettirir ama hedef olamaz sezonda. Derbiyi de kazan ama şampiyonluk yarışının içerisinde ol. Varamıyorsan bile o yürüyüşü göster sonuna kadar. Bunu bekliyor artık Beşiktaş camiası.
açıkçası e, son iki dakikada şöyle toparlamak isterim. E, güzel bir konuya değindi. Yani şampiyonluk yarışında olması, bahsettik ya Avrupa'dan başarıdan. Yani iki takımlı şampiyonluk yarışı yaparsak Avrupa'da da başarı gelmez. Neden? Arkadan değil mi? Dört takımın yarışta olduğu, Anadolu takımlarının alttan zorlayan takımların olduğu, rekabetin artması lazım ligimizde. Ne dersiniz bu konuda kısaca e, Senat?
Yani ben sadece şunu söylüyorum. Anlıyorum bu işler para pul işleri. Teknik bir konu bu. Mutlaka açıklaması vardır da yani Fenerbahçe ve Galatasaray böyle kadro kuruyorsa Beşiktaş neden kuramıyor? Niye kuramıyor? Yani bunu, bunu, bunu bir kere çözmesi lazım. O yüzden bu çözülmediği sürece kısa vadede e, sonuna kadar yarışması zor olabilir. İşin biraz finansal boyutu var. Hani bu nasıl genişletilir, nasıl artırılır? O tabii Sayın Başkan'ın işi. Ama ben Beşiktaş'ın da Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi kadrolar kurması e, gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle kurum.
E, çünkü seyirci her şeyi görüyor. Kadro iyiyse Daha e, yürekten destekleyebiliyor ya da daha inanıyor şampiyonluğa ama o Fener'i izliyor, Galatasaray'ı izliyor, onun orta sahasına bakıyor, golcüsüne bakıyor, yedek kulübesine bakıyor.
Bir sorguluyor değil mi durumu o zaman?
Ya bu, bu, bu bir maraton yani. Hani yirmi kilometreyi koşuyorsun da yirmi kilometreden sonrası çıkmıyor yani.
Evet. Serdar?
Ya planlama ama yani hep Beşiktaş için ezber şeylerden bahsediyoruz artık her sene. Ya futbol aklı. Yani bu bunun adı futbol aklı ama
Başkan bundan bahsetti aslında, bir e, futbol aklı oluşturmaktan bahsetti de işte bunu hayata geçirmek.
ya ama işte o, o onu bir onu bir işte öyle bir şey ki ya hayata geçirmekten ziyade akıl dediğimiz şey hani o futbol aklını seçmek için de iyi bir futbol aklına ihtiyacınız var. O kadar hani paradoksa doğru götüren bir şey ki bu. Yani tamam futbol aklını seçtik. Aynı şey diğer kulüplerimiz için de geçerli. Şimdi biz mesela Fenerbahçe'yi konuşurken Fenerbahçe'nin sportif direktörünü konuşmamız gerekiyordu. Mourinho'yu kim getirdiyse ya da. Şimdi Galatasaray için de bir Gardi isimleri falan böyle ısıtılıp ısıtılıp ön plana çıkıyor. Beşiktaş için de o doğru futbol aklını seçebilmek önemli. Yani yoksa futbol aklı dolu piyasada. Herkes futbol aklı. Yani.
Harcama da yapıyor bu arada. on milyon euroya Muçu'yu aldı on numaraya. altı ay sonra aynı bölgeye başka bir on numaraya on milyon euro maaş vererek aldı altı ayda. Yani para harcamıyor değil. İki adım gerisindeki adama on beş milyon euro verdi Musrati. Aynı yönetim, aynı başkan, aynı adamlar aldı yani. altı ayda iki on numara onar milyon euroyla.
Evet.
Yani harcamıyor da değil. Doğru harcamıyor yani.
Beşiktaş'taki süreci de tabii ki lig sonu itibariyle artık şampiyon, işte bu hafta resmiyet kazanacağı büyük ihtimalle e, lig bittikten sonra analizler yapılırken Beşiktaş için de bu konular ayrıca konuşulacak.